Çok çektim onu.
Zaten üzerinde çıkmış bir bıçak abla.
Onlar bir daha
Abla bırakın çekilin. Yukarıya çık abla.
Büyüttüler.
Aldın mı? Gönderiyorum. Gönderiyorum.
Al
Az üstüne abi. Evet.
Abla sen çık oradan oğlum.
Dur.
Bekle, bekle. Bekle. Biraz geri al. Parçası sıkışmış. Tamam, şimdi gönder.
Parmağım çek abi. Parmağım çekmiş abi.
Büyük bir abi.